Merhaba, ben Ebe Berfin. Bugün doğumu anlatacağım. Fetüsün anne karnındaki kardinal hareketlerinden bahsedeceğiz. Şimdi fetüs bu fetüsün başı, bu ön yüzü. Şu barkodun olduğu kısımda oksiput arka tarafı. Elimizde olan imkanlarla bu şekilde yapabildik. Bu da fetüsün plasentası. Bu şekilde <clears throat> yerleşmiş angajman bu şekilde pozisyonu. Pelvis giriminde angajı olmuş şekilde. Daha sonra iniş gerçekleşecek. İnişte left occiput anteriorla iniş gerçekleşecek. Yani şöyle. Daha sonra anterior nerede bir dakika? Ha, şöyle. Fleksiyon pozisyonunu alacak. Fleksiyonda fetüsün başı göğsüne değiyor. Fleksiyon hareketi başladığında aynı zamanda iç rotasyon hareketi de başlıyor. O iç rotasyon hareketinde de fetüs başı occiput anterior pozisyonuna geliyor. Burası occiput'tu. Yani simfisis pubis'in altına geliyor anterior. İç rotasyon hareketini yaptı. Daha sonra ekstansiyon hareketini yapacak. Ekstansiyon hareketi de fetüsün başı, saç başı, saçlı kısım aslında perineden görünüyor. Bu şekilde çene altından destekleyerek çıkıyor hafifçe. Ekstansiyon hareketinden sonra da restitüsyon eski haline dönme hareketi yapacak fetüs başı. Bunda da left occiput bakayım, anterior pozisyonu alıyor restitüsyon hareketinde. Bu hareketten sonra da eksternal rotasyon gerçekleşecek. Eksternal rotasyonda da left occiput transfer pozisyonuna gelecek. Yani occiput ve bebeğin yüzü sağ ya da sol bacaktan birine bakacak. Ben hemen şuraya geçeceğim. Doğum gerçekleşecek. Şimdi eksternal rotasyon hareketinden sonra ekspulsiyon hareketi başlayacak. Burada bebeğin hem kafası sağ soldan birine bakıyor. Left occiput transfer pozisyonunda. Omuzlarını da bu şekilde bu pozisyona aldık. Çünkü çıkımın en büyük çapı ön arka kuturla paralel olsun, rahat çıkabilsin diye. Ekspulsiyon hareket, pardon. Evet, doğru. Ekspulsiyon hareketinde de elim şu şekil, iki elim makas şeklinde. Birini <clears throat> alt taraftan, birini üst taraftan koyuyorum. Önce aşağı çekiyorum. Ön omuzu çıkarıyorum. Tutalım. Daha sonra da yukarı kaldırıyorum hafifçe. Arka omuzu çıkartıyorum. Daha sonra üstteki elimi sırtını sıvazlayarak bebeği tutar mısın şurayı? Hafif traksiyona çekiyorum ve daha sonra da tentene temas olması için annenin göğsüne yerleştiriyorum.
Kordon klemplemesini yapacağım. Bunun için bir dakika bekledim. 1-2 dakika duruma göre bekledim. Kord klemplemesi yapacağım. Şimdi elimdeki bu makasları klemp olarak düşünelim. Burada önce belirlediğim yerden burayı klempliyorum. Daha sonra şuradan burayı sıvazlıyorum. Buradaki kanı alıyorum. Ve şuradan da klempliyorum. Bunu yapma sebebim de buradan makasla keseceğim için kan fışkırmaması için yapıyorum. Buradan da makasla kesiyorum. Ve kordonu klemplemiş oldum. <clears throat> Daha sonra plasentanın ayrılma belirtilerini izleyeceğim. Plasentanın 5 tane ayrılma belirtisi vardır. Bunlar <clears throat> vajinal kanama. Bakıyorum vajinal kanaması yok. Fetüsün küre şeklini alması. Bunu elimle palp ederek hissediyorum. Ve uterusun fundus yüksekliğine gelmesi. Bakıyorum kordon boyunda uzama görmem gerekiyor. Ve simfiz pubis üzerinden palpe ettiğimde yani buraya bir kuvvet uyguladığımda kordonun geri kaçmaması gerekiyor. Bunu gözlemliyorum. Değil mi? Doğru. Plasentanın ayrılma belirtilerini de gözledikten sonra plasentayı şu şekilde kendi ağırlığına bırakarak çeviriyorum ve alıyorum. Daha sonra plasentayı hemen çöpe atmıyorum. Plasentanın maternal yüzünü kontrol ediyorum. Kotiledonları yerinde mi diye, fetal yüzünde zarı tamamı gelmiş mi diye, herhangi bir şey kalmış mı diye kontrol ediyorum. Ve daha sonra da bunu çöpe atıyorum bu şekilde.